Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sarma yapacağız. Hem lahana sarması yapacağız hem de pazı sarması yapacağız. Gördüğünüz gibi pazılarımız var burada. Hemen başlıyorum. Şöyle bıçak yardımıyla pazılarımızı şöyle. Bunu salata veya cacık yapımında kullanacağız. Gördüğünüz gibi çıkarttım. Şöyle kenara koyayım. Şimdi ise sıcak su kaynatıp içine koyacağız. Şimdi ise suyumuza 2 yemek kaşığı tuz atalım. Evet, gördüğünüz gibi alttakiler yavaş yavaş ayrılıyor. Şöyle göstereyim. Ve alttaki sıcak suyu üste ilave ediyorum. Böyle çevire çevire. Gördüğünüz gibi ayrıldı. Gördüğünüz gibi şimdi ise pazılarımı döküyorum. Ama pazılarımı lahana gibi uzun süre tutmayacağım. Çünkü gördüğünüz gibi yaprak gibi ince. O yüzden çok fazla bekletmeyeceğim. Makine çok fazla ezdiği için biz el satırıyla yapmayı tercih ettik. Siz isterseniz farklı bir şekilde de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Siz büyüklerinizden yardım alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Pirincim vardı. Pirincimi koyuyorum. Kıymam vardı. Kıymamı koyuyorum. Şöyle. Soğanım vardı.
Salçamı koyuyorum. Biberimi koyuyorum. Biber koyuyorum. Karabiberimi koyuyorum. Tuzumu koydum şöyle. Şimdi ise yağımız var. Yağımızdan biraz koyuyorum. Bu kadar yeterli. Şimdi ise nar ekşimden koyuyorum. Şimdi ise yoğuracağım. Gördüğünüz gibi içimiz hazır. Şimdi ise sarmaya geçiyoruz. Arkadaşlar, şimdi ise pazıda olduğu gibi şu sert yerlerini alacağız. İçimiz gördüğünüz gibi. Şimdi yapmaya başlıyoruz. Sarmalarımı yapmaya başladım. Çok lezzetli gözüküyor. Şimdi size örnek olarak göstereyim. Şöyle. Bunun tek farkı yaprak sarmasındaki gibi iki tarafını da kapatmayacağız. Tam tersine ikisi de açık kalacak. İki tarafı da. Yani şöyle parmaklarımızla pazı da şöyle biraz içine koyuyorum.
Ve yine iki tarafını kapatmadan şöyle sarıyorum. Yine parmağımla koyuyorum. Gördüğünüz gibi. Çok güzel gözüküyor. Şimdi ise taşımı koyuyorum. Taşımın ismi ise sarma taşı arkadaşlar. Şimdi sıcak suyum var. Gezdirerek gördüğünüz gibi pişti. Ve çok güzel oldu. Şöyle göstereyim. Atmayı, abone olmayı ve aşağıdaki yorumlar kısmına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Görüşürüz.